Sayfa 218 yandaki kareli kağıtta verilen şekildeki açılarına ve kenarlarına göre oluşan üçgen çeşitlerini yazalım. Evet, buradaki açımı burada dik açı olduğu için arkadaşlar FED üçgeni dik açılı bir üçgendir. Kenarına baktığımız zaman arkadaşlar bu çeşit kenar bir üçgendir. Buradaki DCB'ye bakalım. Yine dik açılı bir üçgen. Kenarlarına baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ikizkenar dik üçgendir. Buradaki DEB'ye baktığımız zaman arkadaşlar burası geniş açılı bir üçgendir. Aynı zamanda bütün kenarları farklı olduğu için çeşitkenar bir üçgendir. A, A, B, E üçgendir arkadaşlar. Yine dik açılı çeşitkenar bir üçgendir. 5. Aşağıdaki şemaya uygun boşlukları dolduralım. Üçgenler açılarına göre dar açılı, dik açılı, geniş açılı üçgenlerdir. Kenarlarına göre ikizkenar, çeşit kenar ve en son eşkenar üçgen olabilir. Sayfa 219 yanda Umay'ın gün içerisinde gittiği yerlerin görseli verilmiştir. Umay önce evinden kırtasiyeye, Umay evden kırtasiyeye, sonra kırtasiyeden ders çalışmak için kütüphaneye ve en son kütüphaneden de evine gidiyormuş. Bu yolculukta ikizkenar bir üçgen modeli oluşturmuştur. Umay'ın evi ile kırtasiye arası 100 metre. Evet, ev ile kırtasiye arası 100 metre. Kırtasiye ile kütüphane arası 90 metre. Burası 90 metre ise ve bana ikizkenar üçgen diyorsa buna göre kütüphane ile evin arasını alabileceği değerler toplamı. Şimdi burada ikizkenar üçgen olması için ya burası 90 olacak, bu ikisi ikizkenar olacak ya da burası 100 olacak, bu ikisi ikizkenar olacak. 100 ya da 90'ı topladığımız zaman arkadaşlar değerler toplamı 190. İkinci soru. Yandaki verilen geometri tahtasına ABC üçgenini oluşturacak şekilde bir lastik takılmış. Lastiği A noktasından numaralanmış noktalardan hangilerine taşınırsa dar açılı üçgen oluşturabilir. Evet, bunu 1'e taşıdığımız zaman arkadaşlar yine dik açılı bir üçgen olur.
2'ye taşıdığımız zaman şöyle. Evet, burada bir dik açı oluştu. Bunu 3'e taşıdığımız zaman arkadaşlar şöyle. 3'e taşıdığımız zaman dar açı oluşur. 4'e taşıdığımız zaman dik açı olur. 5'e taşıdığımız zaman da geniş açı olur. Üçüncü soru. Gül banyo zeminini görseldeki mozaiklerle döşetmiştir. Seçtiği mozaikler eş altıgen ve eş karelerden oluştuğuna göre döşemenin kalan bölümünü oluşturan üçgen mozaiğinin açılarına ve kenarlarına göre çeşidini bulalım. Evet, burada şurası kare, burası kare. Bunlar aynı. Bu üçgenin kenarları arkadaşlar bakın. Burada aynı kare olduğu için buradaki benim üçgenim arkadaşlar eşkenar bir üçgendir. Aynı zamanda dar açılı bir üçgene örnektir. 4. Yanda bir arazide tamiratı yapılacak olan elektrik direkleri verilmiştir. Direklere üçerli gruplar halinde kablo çekildiğinde oluşacak olan üçgen çeşitlerini yazalım. Buradaki A, B, D'ye bakalım. Burası şu iki kenar birbirine eşit oldu. A, B, D üçgeni neye örnektir arkadaşlar? İkiz kenar üçgen örnektir. Buradaki A, B, C. Şöyle rengini değiştirelim. Evet, şöyle biraz düzeltiyorum. A, B, C üçgeni dik açılı bir üçgendir. Burada mesela şöyle B, D, C üçgeni oluşturabiliriz. Burada bir geniş açı oluştu. B, D, C üçgeni geniş açılı bir üçgendir. Buradaki A, B, D ikizkenar aynı zamanda dar açılıydı. A, B, C üçgeni dik açılı ve çeşit kenarda. Buradaki B, D, C ise geniş açılı ve çeşit kenar bir üçgendir. Beşinci soru, aşağıdaki üçgenlerin kenarlarına göre çeşitlerini noktalı yere yazalım. Burada 3, 3, 5 ise iki kenar eşit olduğu için İkizkenar. Buraya bakalım, 6, 6, 6 hepsi aynı olduğu için eşkenar. 6, 8, 3 hepsi farklı olduğu için, yani çeşit çeşit olduğu için çeşit kenar. Sayfa 224. Kareli kağıt üzerindeki köşegenleri çizilmiş olan geometrik şekilleri tamamlayınız. Evet, bakalım hemen. Şöyle arkadaşlar. Biraz çizerken düz çizemiyorum. Burada da bir dikdörtgenimiz var. Burada bir paralel kenarımız var. Ve son şeklimi de tamamladım. Sayfa 225. Aşağıdaki tabloyu örnekteki verildiği gibi dolduralım. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, dikdörtgeninde, karenin de, paralel kenarında, eşkenar dörtgeninde karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan nedir? Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir de ne var? Eşkenar dörtgenin eşittir. Karşılıklı kenarları paralel olan buradaki dikdörtgen, kare, paralel kenar ve eşkenar dörtgendir. Devam edelim. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paraleldir. Hepsinde arkadaşlar en az bir tanesi paraleldir. Köşegenleri birbirini ortalar. Evet, hepsi olacak. Tüm açı ölçüleri birbirine eşittir. Açıları birbirine eşit olan dikdörtgen ve karedeki dik açılardır. Karşılıklı ardışık olmayan açı ölçüleri birbirine eşittir. Buradakilerin arkadaşlar yamuk hariç hepsi eşit. Sayfa 227 pekiştirelim bölümündeyiz. Kareli zemin üzerinde çizilen dörtgenlerin köşegenlerini çizelim. Kenar uzunlukları birbirine eşit olan çokgenlerin altındaki kutuları işaretleyelim. Evet, buranın köşegenleri karşılıklı köşelerini yaptık. Ve bunun köşegenleri birbirine eşittir. Dikdörtgenin köşegenlerini çiziyorum. Yine eşittir. Köşegenlerini çizdim ancak bunun köşegenleri eşit değildir. Ve buraya bakalım. Burada da yine köşegenin uzunlukları birbirine eşit değil. 2. Her kare bir dikdörtgen ve her dikdörtgen bir kare midir? Açıklayınız. Her kare karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için Dikdörtgendir. Ancak her dikdörtgen kare değildir. Üçüncü soru. ABCD paralel kenarında DB eşittir 12, AE eşittir 8 santim ise buna göre buradaki uzunlukları santimetre cinsinden bulalım. Evet, buradaki DB tamam 12 ise bunun yarısı 6, 6, diğeri 8 ise arkadaşlar AE 8 ise burası 8, burası 8, toplam 16'dır buradaki köşegen. Köşegenler birbirini ortaladığı için bu şekilde yaptık. Altındaki dördüncü soruya geçelim. Birinci şekildeki paralel kenar ikinci şekildeki gibi dikdörtgen haline getirilmiştir. Birinci şekildeki açı, kenar ve köşegen özelliklerini hangileri ikinci şekildeki değişmeden kalır? Buradaki kenar uzunlukları değişmeden kalır. Beşinci soru. Köşegen uzunlukları farklıdır. Evet, karenin dikdörtgenin köşegenin uzunlukları aynıydı. Köşegenleri birbirini ortalar. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Köşegenleri birbirini dik keser dediği için arkadaşlar bu ne olabilir? Paralel kenar.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.